Bugün Hello Neighbor oyunumuz oyunun adını bilmiyorum ama başlayalım. Ne diyor? Loading. Nerede? Her oyunda loading yapıyor. Nasıl bir şey bu? Her oyunda loading. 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 Aa, başımızı şişirdi bu. Of ya. Biz şimdi arkadaşlarla oynayalım. Niye başlamadı bu? Yine başlamadı. 6 saat oldu. Başlamadı. Öf, başla başla. Başımı şiştirdin lan. Başlasana. Heh, başladı. Şimdi oynayacağımız diyor ki ne? Ta K T K diyor ki ne? Anahtarı al. Dur bakayım. Bir dur, dur yerinde. Aldım, kutu da birlikte aldım. Oha. Hadi bakalım gidiyoruz. Dur. Diyor ki ne? C L T A C H T V T. Şanteli aç diyor. Evet, buna bakalım. Şimdi kapat şunu. Buradaki galiba anahtarı açacağız. Açtık, açtık kapıyı. Ha, diyor ki ne? Sleep, sleep, yat. Yattık. Şimdi kapıyı kapatmayacağız. Bugün normalce oynayacağız. Hadi bakalım. Gerçekçe oynuyoruz. Kapıyı açalım. Hadi bakalım. Burada kapalı bir odamız var. Ama tablonun arkasında bir şey var. Bakın. Alıyoruz bunu buradan. Böyle. Sokuyoruz. Sok bakayım. Soktuk. Şimdi gidip adamın evinden levyeyi alacağız. Burada arkadaşlar, herkes bodrum katının yerini söylesin. Ben bilmiyorum. O yüzden bu oyunu bitiremeyeceğiz. İkinci de Devil'dayı bitiririz o zaman. Buradan geliyor. Başka bir bakayım orada mı? Harika. Süper. Girdik gelme, kapıyı kapatacağız o yüzden. Yes. Burası içeri giriyor. O yüzden o levyeyi alacağız. Aldık. Şimdi kapıyı açıp gidiyoruz buradan. Açmıyor ki. Of. Şimdi kaldı. Koş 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 koş. Araba çarpar söylüyoruz. Öyle haberiniz olsun. Geldik. Oradaki kapı. Gir gir gir. Geldik.
Al şöyle. Hadi bakalım. Kırıyoruz. Yine kırıyoruz. Yes! Açtık. Düşme. Aha, geldik burası. Buraya zıplıyoruz. Ve şöyle yaklaşıyoruz. Onu alıyoruz. Aldık. Bunu burada. Bundan camı kıramıyorsunuz. Söylemiş olayım. Sadece levye ve kutulardan, sandalyeden kırabiliyorsunuz. Bunların hiçbirinden kıramıyorsunuz. Bugün mavi alacağız. Mavinin yerini biliyorum, o yüzden yanıma bu kutuyu alalım. Mavi yukarılarda. O yüzden bizi zıplasa iyi olurdu. Hadi. <laughs> Tamam. Oraya atlayabilir miyim? Yok, atlayamadım. Bir daha, bir daha, bir daha. Eyvah geldi. Salak geldi. Şöyle şey. Geldi bak. Gidiyor. Aferin insan gitsen tamam. O gittiğine göre biz de şuradan devam edebiliriz. Zıpla. O adam yüzünden dikkatim dağıldı. Yes. Hadi bakalım. Böyle yavaş gideyim ki ne? Düşmeyeyim. Böyle güzel. Böyle. Düz gidiyoruz. Evet. Hadi biraz daha düz. Hadi biraz daha düz. Düz düz düz. Hızlanma hızlanma, düşüyor. Bak düşeceğiz az kaldı. Yok, düşmedik. İyi ama düşeceğiz ha. Çıktık. Geldik. Zıpla. Evet. İşimize yarayan bu. Şimdi oraya çarpmadan buraya çıkacağız. Yes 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 yes. Buradan zıplayıp yes. Sonra şuraya bu kutu atacağız. Şöyle. At kutuyu. Hı, geldik. Evet. Mavi burada. Geldik. Aç kapıyı, yes. Burada olduğunu biliyordum. Burada şöyle yürüyebiliyorsunuz böyle. Sadece yürüyebiliyorsunuz. Dur göstereyim. Bakın. Bakın kafanızı çeviremiyorsunuz. Çok kötü. Burada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelen videodan haberdar olun. Görüşürüz.